Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size İninal Kart'a nasıl kredi kartından para yükleyeceksiniz ve kredi kartından para yükleme ücretsiz, bunu göstermek istiyorum. İninal kartımıza para yüklemek için işlemler bölümüne gelip İninal karta gönder, banka kredi kartı ile yükle, havale EFT ile yükle, e-pin satın al, fatura ödeme menüsünden banka kredi kartı ile para yüklemeyi tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi banka kartı ile para yüklemede hangi karta yükleyeceğinizi seçiyorsunuz. Ondan sonra ne kadar yükleyeceğinizi seçiyorsunuz. Diğer bölümüne girerek en fazla 300 lira, toplamda 700 lira yükleyebiliyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Buraya 10 TL dedim. Tamam dedim. Kart bilgilerini girerek yükle bölümünden kart bilgilerini giriyorsunuz. Buradaki bölümü saklıyoruz. Kart bilgilerini bu şekilde gireceksiniz. Kullanılabilir işlem limiti en fazla 300 lira, yüklenecek tutar 10 lira, komisyon bedeli gördüğünüz gibi 0 lira. Eskiden 2 lira alınıyordu. Buradan şimdi 10 TL'mizi yükleyeceğiz. Kart bilgilerini giriyorum. Kaydı durdurmak zorundayım. Bir daha kısaca söyleyeyim hemen. Şöyle geleyim çünkü ilerleterek izlendiği için. Ana sayfaya geldik. E-pin, işlemler, İninal karta gönder, banka kredi kartı ile yükleme. Yukarıda hangi kartımıza yükleyeceğiz onu seçiyoruz. Onu seçtikten sonra diğer deyip 12 lira diyoruz. Tamam diyoruz. Kart sahibinin adını soyadını yazıyoruz ve gördüğünüz gibi komisyon bedeli 0 lira. Şimdi isterseniz kredi kartından hemen para yükleyelim. Bu arada banka kartı da oluyor. Arkadaşlar kartı girdim. Öde dedim. Öde dedikten sonra ödeme onayı diye bir şey geldi. Kart numarasını son hanesini söylüyor. Ve doğrulama kodu SMS diyorum. Devam diyorum. Bakalım ne olacak. Doğrulama SMS'i geldi telefonumuza. Evet. Şimdi bakalım onu yazacağız. Şifremizi yazıyoruz. Onayla dedikten sonra işleminiz gerçekleştiriliyor diyor. Maksimum karttan yatırdık. Bakalım ne olacak.
Bakiye yükleme başarıyla gerçekleştirildi dedi. Ana sayfaya geri dön diyorum. Bakalım hangi kartımıza yüklemiş. Evet. 12 TL bu kartımıza yükledi. Şimdi kartımızı biz kaydettik galiba. Bir bakalım gene. Emin olmak için banka kredi kartı ile yükleme diyor. Şimdi kredi kartımız kaydedilmiş, bakın görüyorsunuz. Ben şimdi 10 lira daha yüklüyorum buna. Veya ne kadar yükleyeyim? 3 lira yükleniyor mu ona bir bakayım. Diğer diyeyim. 3 TL diyeyim. Hemen yükle diyorum. Bakın kredi kartının arka yüzündeki 3 haneyi numarayı gir diyor. Onu gireceğim. Tabii ki gene gizlemem lazım. Bu arada kaydettikten sonra arkadaşlar sadece 3 numarayı soruyor herhalde. Onayla dedim arkadaşlar. Bakalım yükleyecek mi 3 TL? Ödeme onayı diyor. Gene şifremi gönderecek, bakacağız. Bu arada güvenli bir sistemdir bu. Şifreli sistemler her zaman güvenlidir. Evet. Tekrar doğrulama kodu devam diyoruz. 3 TL yükleyebiliyor muyuz? Bakacağız şimdi arkadaşlar ve mesaj gelmesini bekliyoruz. Yani burada bugünlerde koronavirüsü varken dışarı çıkmadan banka kartınızdan, kredi kartınızdan yükleyebilirsiniz. Tekrar şifreyi yazıyorum. 548 65. Bu zaten tek kullanımlık şifre. Onayla diyorum. İşleminiz gerçekleştiriliyor diyor. Evet. Ödeme onayı diyor. Bakalım yatmış mı? Bakiye yükleme başarıyla gerçekleştirildi diyor. Ana sayfaya geri dön dediğimde aylık kullanım ücreti bugün kestiği için 14-17 lira kaldı arkadaşlar. Böylelikle bu kartımıza şifrenin vesairenin nasıl geldiğini, kredi kartından nasıl yüklediğimizi görmüş olduk. O yüzden arkadaşlar siz de bu şekilde evdeyken en azından koronavirüsü varken yaparsanız kartınıza para yükleme işleminde komisyon ödemezsiniz. 3 lirada yükleniyor, 10 lirada yükleniyor. Banka kartı, kredi kartından bakiye ininal kartı nasıl yüklenir bu konuyu işledik. Şimdi ben tabi 14.77 kaldı ya burada. App'im var. Ben size PUBG Mobile UC almak istiyorum bununla. Devam et. Bu videoyu kim izlerse ona gitsin efendim. Bir tane PUBG UC alıyorum. Devam et.
Ödenecek kart 14-17 devam et diyoruz. Satın aldığım e-pinlere geliyorum. Nisan'ın 13'ü. Bu şekilde arkadaşlar, kim alırsa ona hayırlı uğurlu olsun. Sonuçta bu şekilde videolarımızda küçük ödüller dağıtmayı seven bir kanalız. Steam cüzdan alalım gene. Küçük bir Steam cüzdan. Gene 3 liralık veya 5 liralık alalım Steam'i. Steam 5 liralık alalım. İninal kart 10.77 kaldı. 5 liralık Steam alıyoruz. Devam et diyoruz. Aldığım e-pinlere geliyoruz. Özellikle videonun başında söylemedim ki izleyen kardeşlerimiz alsın. Çünkü tam yüklediğimiz saat oyun saati, dersler bitiyor. Steam cüzdanı da aldık. Şimdi LOL ne kadarmış ona bir bakalım. 16 lira, onu alamayız, paramız yok. Zula alalım. Zula devam et diyelim. Evet, bir tane de Zula alalım. Ah, 5.77 kalmış arkadaşlar kartta. 5.77 kaldığı için Zula alamıyoruz. Şöyle yapalım. PUBG Mobile ne kadar? Devam et diyelim. 5.70 3.40. Tekrar Steam cüzdan alalım arkadaşlar. Şöyle 5 liralık bir tane daha Steam cüzdan aldık mı? İninal kartta 5 liramız var. 77 kuruş kalmış olur. Bir tane daha Steam cüzdan alıyorum. Satın aldığım e-pinleri gösterdiğimde sırasıyla Steam cüzdan kodu 5 lira birinci, ikinci Steam cüzdan kodu gene 5 lira, ikinci 10 lira yaptı. Ve PUBG UC 35 UC bu kadar paramız olduğu için 3.40 35 artı 2 PUBG UC aldık. Daha önce de bir tane almışız. Bu neymiş? He, bunlar şeymiş. Daha önceki videolarda dağıttığımız PUBG'ler herhalde. Bunlar geçersizdir arkadaşlar. Daha önce almışız size dağıtmak için gene. Hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. 0.77 kuruş kaldı. Kolay gelsin.